Hayırlı olsun. Genç oyuncu Mustafa Hekimoğlu'nun sözleşmesi zaten vardı. Biraz daha uzattı Beşiktaş. Gelecek vadeden bir oyuncu yavaş yavaş da süre alıyor. Necip Uysal konusu da Necip Türkiye'de bayrak oyuncu, sembol oyuncu eksikliğinin yaşandığı dönemde, şu dönemde özellikle Beşiktaş için önemli bir temsil noktasıdır. Ben ona postmodern Rıza Çalımbay diyorum. Elbette ilk 11 oyuncusu değildir. Zaten Xavi'yim, Iniesta'yım gibi bir iddiası da yoktur Necip'in. Beşiktaş'ın en az kazananıdır ama bünyede, ciğerde, zihinde ne varsa sahaya koymaya çalışan, verilen her görevi kendi kapasitesi ölçüsünde yapmaya çalışan bir adamdır Necip. 14 teknik direktörle çalıştı, 10 kupa kazandı. 14 teknik direktörün hepsi salt altyapıdan çıkıyor. Kaşı gözü güzel diye Necip'e forma falan vermedi. Necip orayı doldurduğu için ve ihtiyaç anında üstüne düşeni fazlasıyla yaptığı için Beşiktaş'ta devam ediyor ve olması gereken de budur.
Yani Ergin Necip'le ilgili aklıma ne var biliyor musun?
Beşiktaş'ta da bırakacaktır futbolu.
O Sergen Hoca'nın hakem demişti ya ona, hocam 5 oyuncu değiştirdi, yabancı mabancı.
Ha, şeye girsin, Necip girsin.
Ya demiş, ona baktım buraya baktım. <laughs> Var demiş, Necip'i sokayım demiş ya.
Necip ya orada da hep
O çok güzeldi.
<laughs> O harikaydı ya hakikaten.
yapar iddiasını.
Evet.
Dolayısıyla iyi bir temsil noktasıdır Necip. Hayırlı olsun Beşiktaş'a.
Ya seneye teknik heyette de olur, bir şey de olur mutlaka, içeride olur yani.
Tabii olur, olur. Ya bir de sorunsuz adamdır. Yani milyon eurolar alıp yıllarca kenarda yatıp yan sahada koşup 3 sene formalar giyip 10-15 milyon eurolar alıp giden adamlar var. Yani Necip burada bir şeyi yok ki zaten. Kardeşim ben buranın ilk 11'iyim değişmezim. Öyle bir şeyi de yok yani.
Papaz değil, problem çıkartmaz, para istemez, ortalığı karıştırmaz.
Aynen öyle. O yüzden başka bir şey anlatmaya çalışıyorum ben Necip'le ilgili. Yazıyorum da işte bazı itirazlara tam saygı duyuyorum ama benim anlattığım şey başka bir şey. Bu temsil noktası, sembol noktası, bayrak oyuncu noktası. Bunlar önemli şeyler kulüpler için.
Kültür entegrasyonunu oyuncuyla bunlarla sağlarsın.
Bunlar aynen öyle.
Bir de o tarafı var.
Ya geçen de anlattım ya burada, bunu anlatmamıştım ama Bülent Korkmaz Hoca ile oturuyoruz.
Bunlar önemli şeyler.
Hoca biliyorsun başladı Galatasaray altyapısı, bıraktı Galatasaray altyapısı. Galatasaray'da bıraktı. Hiç Galatasaray'dan başka hiç forma giymedi. Ya dedi son zamanlarımda dedi böyle teklifler geldi dedi. Sağdan soldan bayağı bir teklif geldi dedi. Bırakma gel bizde oyna falan. Kendime yediremedim dedi ya. Yani Necip de mesela öyle bir adam abi. Bazı oyuncu çıkmıyor abi kulüpten, başlıyor orada bir bırakıyor yani. Hiç maceraya falan atılmıyorlar. Yani Rıza Hoca da mı öyle?
Sembolleşiyorlar ama.
Rıza Hoca da öyle.
Rıza Hoca da öyle.
Başka hiçbir yerde forma giymedi.
Beşiktaş'ın yıldız orta sahası Gedson Fernandes, Rus kulüplerinin ilgisini çekmeye devam ediyor. Yaz transfer döneminde Zenit'in 18 milyon euroluk teklifini geri çeviren Beşiktaş, ara transferde Spartak Moskova'dan gelen 25 milyon euroluk peşin bonservis teklifini de reddetti. Beşiktaş'ta teknik direktör Solskjaer, Gedson Fernandes'in satılmasına karşı çıktı. Rus ekibi Spartak Moskova'nın 25 milyon euroluk teklifini değerlendiren Beşiktaş yönetimi, Norveçli teknik adamdan olumsuz geri dönüş aldı. Solskjaer, Portekizli Yıldız'ın takımın oyun sisteminde kilit rol oynadığını belirterek mutlaka kadroda tutulması gerektiğini vurguladı. Ayrıca Solskjaer yönetime Gedson için bir rapor sundu. Solskjaer o raporda Gedson'un saha içi enerjisi ve temposu takım için vazgeçilmez olduğunu, orta sahada João Mario ve Chamberlain ile uyumlu oldukları ve Gedson'un yerine aynı kalitede bir oyuncu bulmakta zorlanılacağını belirtti.
Bu raporun ardından Beşiktaş Gedson için gelen teklifi reddetti. Ayrıca Gedson Fernandes'in sözleşmesindeki madde gereği, satıştan elde edilecek gelirin %50'si Benfica'ya gidecek. Başkan Serdal Adalı, Gedson'un haklarının tamamını Benfica'dan almak için girişimlerde bulunuyor. Beşiktaş'ın hedefi, net 15-20 milyon euro arası bir gelir elde etmek. Eğer Spartak'ın teklifi kabul edilseydi, Benfica'ya gidecek pay düşüldüğünde siyah beyazlı kulüp sadece 12,5 milyon euro kazanacaktı. Beşiktaş yönetimi sezon sonuna kadar Benfica ile anlaşma sağlamayı ve ardından Gedson Fernandes'e gelen teklifleri daha avantajlı bir şekilde değerlendirmeyi planlıyor. Solskjaer yaptığı dokunuşlarla farkını ortaya koymaya devam ediyor. Domine eden bir Beşiktaş kurmak istediğini söyleyen Norveçli hoca, oyuncularına da dokunmaya devam ediyor. Alex Oxlade-Chamberlain'in performansına da değinen Solskjaer, "Alex çok kaliteli bir oyuncu, zekasıyla bazı şeyleri çok iyi yapıyor. Fiziksel olarak da gelişiyor, artık kanatta değil, orta sahada oynayacak, pozitif ve her zaman %100'ünü veren bir oyuncu" ifadelerini kullandı. Solskjaer'in gelişiyle küllerinden doğan bir diğer isim de João Mario, Giovanni Van Bronckhorst ve Serdar Topraktepe dönemlerinde düzenli forma şansı bulamayan Portekizli futbolcu, Solskjaer yönetiminde adeta yeniden doğdu. Solskjaer'in orta sahada 8 numara olarak görev verdiği João Mario, son iki maçtaki performansıyla büyük alkış topladı. Sivasspor maçında 90 dakika sahada kalan ve penaltıdan gol atan yıldız isim, Trabzonspor karşısında da en iyi oyuncular arasında yer aldı. Teknik heyet João Mario'nun yükselen formundan memnun ve ilerleyen haftalarda ilk 11'de ona şans vermeye devam edecek. Ara transfer döneminde kadroya katılan Keny Arroyo ve Elan Ricardo'yu görmek içinse Beşiktaşlı taraftarlar heyecanla bekliyor. Henüz tam anlamıyla hazır olmayan genç oyuncular, Trabzonspor maçında süre bulamamıştı, ancak Solskjaer'in Eyüpspor ile oynanacak maçta bu iki yetenekli isme ilk kez şans tanıyacağı öğrenildi. İki genç yıldız adayının ikinci yarıda oyuna dahil olmaları bekleniyor. Al Musrati, Cher Ndour ve Can Onana'nın gönderilmesine onay veren Solskjaer orta sahada yaşanan sorunu João Mario ve Chamberlain ile büyük ölçüde çözdü. Gedson Fernandes'in yanına bu ikiliyi monte eden Norveçli hoca, yüksek enerji ve pasa dayanan bir oyun inşa etmeye başladı. Rafa Silva ve Milot Rashica bu oyuna çok çabuk uyum sağladı. Beşiktaş'ın hücum karakterli futbol oynamaya başlamasıyla birlikte savunmada yaşanan sorunlar da azaldı. Kartal son 3 resmi maçını kazanırken rakip fileleri 6 kez havalandırırken kalesinde bir gol gördü.